Allah al söyledim.
İlahi mi söyledin Ahmet?
He.
Aferin sana. Hadi kızım sen de bir şarkı söyle.
Hay ilahi. Sordum sarı çiçeği, annem baban var mıdır? Ya da sarı, sarı, çi sarı çiçeği değil, pembe çiçeği. Sordum ve pembe çiçeği, annem baban var mıdır? Sordum sar, sordum pembe çiçeği, annem baban var mıdır? Çiçek göndermiş baba, annem babam topraktır.
Aferin kızıma. Bir de Jingle Bells söyle.
Chickle chickle back, chickle ora, avata ostara what the so say.
Ahmet sen de söyle.
beş yüz yetmiş bir söylesem de.
Hayır.
Niye?
Kevser sen de söylesene bir tane.
Benim söyleyecek şey mi var?
Ne mi vardı? Ne bileyim.
Niye?
Deli deli oğlum, ben deli oğlum bir andan ilahinin şeyi. Ben deli deliyi söyleyeceğim artık.
Söyle kızım hadi.
Deli deli, deli deli, deli geri döndüm deli. Deli deli, deli deli, deli döndüm döndüm deli. Deli deli oğlum da tasasaydım derma oğlum bir andan. Yanana yana yana buldum, sallana buldum.
<laughs> Ahmet havaya girme bak yine.
<laughs> Yani.